Hatırlarsanız işte Esad yönetimi düşmeden bir hafta önce Uğur Dündar'ın programında olabilir. Özgür Özel çok açık bir çağrıda bulunarak Erdoğan gelsin beni kullansın, ben varım, hazırım, arada elçi olurum, Esad'la görüştürürüm ben Erdoğan'ı gibi böyle çok tuhaf, çok çocuksu, politikada yeri olmayacak bir açıklama yapmıştı. Çünkü zaten <laughs> Esad'la Erdoğan görüşecekse Özgür Özel'i mi aracı olarak kullanacak diye Amerika'yı, İngiltere'yi aracı olarak kullanılacaktı. Yani bunu bile bilmeyecek düzeyde bir genel başkan karşımızda profili vardı. Bir hafta sonra da Esad rejimi devrildiği gün Esad uçaktan Rusya'ya giderken yeniden Esad rejimiyle oturulabilir, konuşulabilir açıklaması yapıyordu HTŞ Şam'a giderken. Bu da CHP yönetiminin özellikle de dış politikasını takip edenlerin çok ciddi anlamda yaya kaldıklarını gösteriyor. <laughs> İlginç bir şey daha var tabii böyle bir durumda. Hani sözüm ona devlet ne gerekiyorsa onu yapacaktı, CHP de onu yapacaktı ve devletin kendisiyle bilgi paylaşımı yapmasını istiyordu. Hatta yurt dışına CHP yönetimi giderken Dışişleri Bakanlığı'yla doğrudan temaslı elçilerle çalışacaktı falan. MİT Müsteşarı da çağırdılar. MİT Müsteşarı sözüm ona raporlar verecekti. Belliydi. Belli ki MİT Müsteşarı Suriye konusunda onlara hiçbir şey söylememiş İbrahim Kalın. Devletin ne yaptığını, ne ettiğini, hükümetin ne yaptığını hiçbir şeyden haberleri bile yoktu. Sonradan anladık ki aslında CHP İbrahim Kalın'dan onları istememiş. Sadece partiye üye olacak olan kişiler terörist mi değil mi, bize bu bilgileri verin partimize. Sizin onayınızla partiye eleman alacağız.